Hadi abi. Hadi abi. Hadi Hakan abi. Hadi.
Ya al işte. Hadi.
Hadi abi.
This match on mat A, Greco-Roman style, 60 kg. Red uniform Lokiev Dzambolat from Russia, blue uniform Torpekin from Hungary.
Hadi abi.
Please get ready.
Hadi.
Hadi abi.
Hadi abi. Vay be.
Hadi abi.
Hadi abi.
Abi hadi.
Abi hadi. Sırtına tipe gerizekalı.
B minderinde yapılmakta olan
Abi at.
Hadi.
müsabakadan sonra serbest stil 60 kilogram. Kırmızı mayo Burak Sevgili Türkiye, mavi mayo Önder Akkurt Türkiye. Lütfen hazırlansınlar.
Hadi abi.
Abi hadi.
Abi hadi.
At. Hadi ya, yapma be.
Ya al. Kaldır.
A minderinde yapılmakta olan müsabakadan sonra Greco-Roman stili 84 kilogram kırmızı mayo Cuma Ağca Türkiye, blue mayo İsmail Abdullah Ayhan Türkiye.
Ayakta.
Lütfen hazırlanın.
Erken mi kalktınız?
Hı hı.
Hadi. O Türkiye'li değil mi? O.
İkisi de.
Abi Türkiye. <laughs>
Hadi abi.
Hadi abi. Hadi abi hadi. Ot ot işte ot ot.
Hadi abi.
Hadi abi.
Geç. Yapma ya.
At hadi.
Hadi abi. Abi hadi.
Hadi abi. Hadi abi.
Hadi abi.
Hadi. Süper.
Hadi abi hadi.
Ne yap?
Yoruldu Hakan abi. Hadi abi hadi.
Hadi. Ya ne yaptın ya?
Hadi abi.
Bekir Hoca. Hemen Bekir Hocam diye varsana.
Biraz uzaklaştır sonra yaklaştırırsın. Azıcık uzaklaştır.
C minderi serbest stil 60 kilogram, kırmızı mayo Kerem İbe Türkiye, mavi mayo Davut Çankaya Türkiye. Lütfen mindere.
Hadi abi.
Hadi abi. Yapabilirsin. Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi işte hadi.
Hadi abi.
Hadi.
Vur. Oley. Hadi abi bir daha.
Bir daha.
C minderinde yapılmakta olan bu maçtan sonra serbest stil 60 kilogram müsabakası. Kırmızı mayo Serhat Arat Türkiye, mavi mayo Kadir Şahiner Türkiye. Lütfen hazırlansınlar.
Süpersin.
Aslan abim hadi abi.
Var ya onun süresini görüyorsan değil mi? Evet.
Hadi abi.
Hadi.
Abi hadi. Abi.
Süper.
Abi hadi.
Yatıyor.
Bitti.
Bitti ya. Oh be.
Aslan abim. Aslan.
D minderi serbest stil.